Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar Bitcoin'de daha önce belirtmiş olduğum gibi ve her gün neredeyse anlattım, anlatmaktan benim de yoruldum, sizin de dinlemekten yorulduğunuz bölgelerdeyiz. Ve bu bölgeler üzerine geçmeden gelgit hareketleri yaşadıkça volatilite açısından da gün içerisinde yüzde üç bölgesini aştığı için altcoin'lerde ezilmeler görüyoruz ve hala bir toparlanma söz konusu değil. Bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz alanlar da dün tekrardan belirtmiş olduğum gibi şu görmüş olduğumuz iğneleme hareketi sadece son dört saatlikte üç nokta ellilere varan bir volatiliteyi gösteriyor ki düşüş açısından gerçekten yüksek bir volatilitedir gün içerisinde özellikle altcoin'ler için. B T C yapmış olduğu bu hareketler neticesinde özellikle altcoin'lerde hala bir rahatlama gelmiş durumda değil ve benim için önemli olan bölge arkadaşlar hala geçilmedi. Geçilmek için hala uğraşılıyor ve şu an için özellikle günlükte tekrardan geçilmeye çalışıyor. Bu bir iğneleme hareketi olmaktan çıkmayı başarabilirse eğer o zaman gerçekten altcoin'lerde bir rahatlama olabileceğini söyleyebilirim ben kendi adıma. En azından ben şu an için bunu bekliyorum ve bunu da her defasında sizlere belirtmeye çalışıyorum. Günlük kapanışı bu bölgede üzerinde yapmayı başarabilirsek bu gerçekten iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Bu açıdan B T C'nin yaptığı gelgitler neticesinde altcoin'lerde hareket bekleseniz bile formasyonlar kırılsa, trend dönüşümleriyle ilgili formasyonlar hangisi olursa olsun ya da düşen trend kırılımları, bunların birçoğu tam hareketine geçtikten belli bir zaman sonra maalesef aşağı yönlü hareket gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar. Dominans da gün içerisinde hala gelgitler yaşıyor ama, ama takip etmeye devam edeceğiz. Bu piyasada önemli olan temkinli yükselmek. Burada benim için en önemli olan detaylardan birisi bakın. Bu gerçekten önemlidir. Bunda es geçmemek gerekiyor. Etherium B T C partisindeki güçlü duruş ve Etherium Partisi'nin B T C Partisi dışında Tether Partisi'ndeki, yani B T C Partisi'nin yansıması sonucu Tether Partisi'ndeki de güçlü durum gerçekten çok önemli. Çünkü altcoin'ler için gerçekten Etherium B T C Partisi benim için çok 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 değerli bir durumdur. Bu açıdan Etherium şu an için arkadaşlar üç bin altı yüz yirmi dört diye belirlemiş olduğum bölgenin de üzerine geçti. Kırdı dört saatlikte ve akabinde hedeflerine doğru ilerlemeye devam ediyor. üç bin altı yüz ki zaten şu mavi bölgeden sonra özellikle Ethereum'la ilgili sizleri defalarca uyardığımı biliyorum.
Ve şu görmüş olduğumuz alanlardaki bin dört yüz otuz sekiz kırmızı bölgesi bizim için zaten önemli bir stop bölgesi. yüzde seksenlere varan hareketlikler geldi. Gördüğünüz gibi kademeli bir şekilde yavaş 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 yoluna devam ediyor. Momentum açısından, hacim açısından, volatilite açısından hala güçlü coin görünümü devam ediyor. Bu altcoin'ler için arkadaşlar gerçekten çok. B T C'nin yapacağı bu gel gitler biraz daha devam ederse bu altcoin'lerin canlı kısa süresinde biraz daha artık fazla sattığı için çok sert ani yükselişler görebilme ihtimalimiz yüksektir diye düşünüyorum ki B T C bir anda ters bir geri dönüş yapmazsa eğer. Hala B T C'de söylemiş olduğum gibi beklediğim alan var. Bu alan üzerine geçmediği sürece şu an için gel gitlerle bu piyasa devam edecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden dikkatli işlem açmak gerekiyor. Stoplu işlem açmak gerekiyor. Kademeli ilerlemek gerekiyor. Şimdi X R P'ye tekrardan geçmek istiyorum. Dün X R P'de özellikle günlük bazda önemli bir bölge kırıldı. Retest akabinde tekrardan geri çekilme söz konusu. Ama daha büyük fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Burası benim için daha değerli. Hemen haftalık baza geçmek istiyorum. Yani Ethereum dışında, diğer coinler dışında özellikle X R P'de neden bir hareket bekleme isteği olduğunu da sizlere göstereceğim. Bakın kırmızı bölge diye belirlediğim daha önce Tether paritesinde X R P'nin yapmış olduğu tavan bölgesi. Yani daha önceki A T S arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz alanlarda gerçekten hacimli bir mum kırılımı ve yutan bir mum söz konusu. Ve bu hafta bir retest gerçekleştiriyor. Ve bu retest haftası dolayısıyla gelgitler yaşadığı bölgedeki volatilite yüzde otuzlar civarında arkadaşlar gördüğümüz gibi. Ama biz haftalık bazda bir kırk dokuz bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirsek pazartesiden sonra toparlanma emareleri görme ihtimalimiz yüksek olur. B T C eğer kendisini toparlayabilirse biraz daha ve söylemiş olduğum bölgenin üzerine geçebilirse X R P'yi de yakinen sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bunlar büyük fotoğraflar olduğu için arkadaşlar günlük de ve haftalıkta yapmış olduğum incelemeler bu açıdan biraz daha e, temkinli olmak gerekiyor. Yani hareket iki saat sonra üç saat sonra başlayacak diye bir kaide söz konusu olamaz. Bunlar orta vade, yani kısa orta vade e, hareketler içindir özellikle günlük, ama haftalık bazda yapmış olduğumuz incelemeler orta ve uzun vade için geçerli olan incelemelerdir. Bunlar da eski X R P'de söylemiş olduğum gibi daha önce haftalık bazda üç defa iğnelenen bölge en azından buradaki satıcılardan arındırılmış oldu. Akabinde kırmızı daha önceki zirve bölgesi geçirmiş oldu ve retest bölgesinde mavi alan üzerinde kalmayı başarabilirsek kademe. Çünkü daha önce sıfır doksan dokuz, hatta bakın bir bile değil sıfır dokuz doksan beş bölgesi olarak belirlemiş olduğum bir bölgeydi ki bakın dört saatlikte o bölgelere gittiğimiz zaman o bölgenin ne kadar mükemmel çalıştığını biz burada gördük arkadaşlar. Bakın kırılım retest tam bu bölgede oldu ve akabinde mükemmel bir yükseliş gelmişti. Bu yüzden büyük fotoğrafları incelemek her zaman büyük fotoğrafları incelemekten çok daha önemlidir. BitTorrent'e tekrar gelmek istiyorum. Bakın günlükteki kırılımından sonra dün sizlere direnç verilen bölgeyi, hatta direnç şu an için aşağılara düşmüş durumda. Kırmızı bölgeye şu an için tekrar geliyor. Ve şurada Fibonacci ortalaması kırılmış, retest aşağı yönlü hareketine devam edebilir ve bu hareket sıfır sıfır altmış sekiz bölgelerine. Görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar bakın E O S bile tepe bölgelerine kadar gelmişti. Momentum açısından çok güçlüydü ama gördüğünüz gibi tekrardan hareketlilik geldi. E O S soran çok arkadaş var. Özellikle de şu dokuz nokta dört, dokuz otuz sekiz bölgelerine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu bölgelerden tepki alabilme ihtimali var diye düşünüyorum. Tabii ki piyasanın etkisi bu işte çok önemlidir. Gelgitler devam ediyor. Bitcoin dominansı bakın çok az hareketler yaptığı zaman yukarıya altcoin'lerde devasa düşüşler görüyoruz. Bu açıdan da ekstradan dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bakın piyasa şu an için kırmızıya bürünmüş durumda. Bazı coin'lerde ayrışmalar söz konusu olmasına rağmen piyasanın genel mantığını baktığımız zaman genel olarak bir düşüş potansiyeli içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu açıdan özellikle kırılımlar olsun, formasyonlar olsun bunların şu an için çok da fazla iyi çalışmasını beklemek pek mümkün değil arkadaşlar. Bu açıdan dikkatli bir şekilde diğer coinlerle birlikte incelemeler yaparken özellikle retestler sonrasında stopsuz asla işlem açmamak gerekiyor. Şimdi I C X'e gelmek istiyorum. I C X arkadaşlar dün dört saatlikte özellikle kırmızı bölgeyi diye paylaştım. Günlükte kırmızı bölge üzerinde kalabilirsek bizim için çok değerli olduğundan bahsetmiştim. Aynı zamanda dört saatlikte bir tobo formasyonu vardı ve A V özellikle örneğini vermiştim. Yani kırıldığı zaman illaki yukarı yönlü gidecek diye bir kaide söz konusu değildi. Psikolojik bölgesi gerçekten önemliydi ama genel piyasa düştüğü zaman maalesef bunlar da güçlü kalamayan coinler arasına geldi. Günlük bazda özellikle bakın Fibonacci ortalaması kırılımı ve retest şu görmüş olduğumuz bölgelerde bir düşen trend söz konusu. Hemen onu da sizlere göstereyim. Bakın şurada çok net bir trend var. Düşen trend kırılmıştı. Akabinde retest ama o retest biraz daha fazla aşağı yönlü eğilim gösteriyor. Bu da piyasanın genel geçer probleminden kaynaklanıyor. Hatta günlükte bile bir tobo formasyonundan söz etmek mümkün. Çizgisel grafiğe geldiğimiz zaman bakın şu alanda bile tam kırılımın geldiğini görüyoruz ki bu aslında önemlidir. Ama buna rağmen hala piyasa volatilitesi yüzünden hareketler geç kalınıyor ve hareketler istenilen bölgelere doğru gidemiyor arkadaşlar. Bu açıdan sabırlı olmakta fayda var. İşlem açarken az sermaye ile işlem açmak önemli bu dönemde ve kesinlikle kademeli ilerlemek gerekiyor. Alışlarda da kademeli az sermaye ile başlayıp hareket devam ederse üzerine özellikle dirençler geçirdikten sonra takip edilebilir. E, düşüşlerde de arkadaşlar kademeli bir şekilde çıkmaz. Çünkü iğneleme hareketleri biraz fazla yapılıyor. Gün içerisinde gelgitler çok fazla. Özellikle dört saatlik kapanışlardan sonra düşüşler biraz daha hızlanıyor. Bu yüzden de dikkatli bir şekilde takip etmek önemli. Bakın şu an biraz önce görmüş olduğunuz düşüşleri sadece saniyeler içerisinde hemen üzerine yüzde iki bile ekleyebiliyorlar. Bakın M K R şu an için yüzde dokuzdan yüzde on dörtlere geldi. Sadece saniyeler içerisinde. Bu arada M K R'yi de butonundaki arkadaşlarla yakın takip ettiğimiz coinlerden birisi de onlarca kez paylaştığım bir coin'di. Burada Fibonacci ortalaması geçildi. Günlük baza geldiğimiz zaman günlük bazda Fibonacci ortalamasının üzerinde şu görmüş olduğunuz bölgede olduğu için hala momentum açısından çok güçlü bir coin. Ve şu an için arkadaşlar bu Fibonacci ortalaması kırıldı. Kademe olarak beş bin yedi yüz otuz yedi ve altı bin özellikle çok önemli bir bölge. Psikolojik açıdan da özellikle önemli bir direnç. O bölgede geçirirse yeni hareketler görebilme ihtimalimiz olabilir. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi piyasada işlem açarken dikkatli olmakta çok fayda var. Gelgitler çok fazla yaşanıyor. Size de bu gelgitlerden çok fazla etkilenmek istemiyorsanız kademeli ve az orta arası sermayelerle işlem açmanız bu dönemde sizlerin daha faydasına olabilecektir diye düşünüyorum. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.